Bana sürekli sen de mi İslam'ın, peygamberin ve Kur'an'ın hak olduğuna inanan şu gerici yobazlardansın derdi. Bununla da kalmaz. Ne yani? Biz şimdi ölüp toprak ve kemik yığınına dönüştükten sonra yeniden diriltilip Allah'ın huzurunda mahkemeye çıkarılacağız, öyle mi? Diyerek ahireti inkar ederdi. Bakın arkadaşlar, bu zalimin şimdi ne durumda olduğunu görmek ister misiniz? Adamın sözleri biter bitmez Allah tüm cehennemlikleri onlara gösterecek. Böylece o da diğer arkadaşlarıyla birlikte sözünü ettiği kafiri görmek için cehenneme doğru bakacak ve onu ateşin tam ortasında görecek. Ve ona Allah'a yemin olsun ki diyecek, az kalsın beni de mahvedecektin. Eğer Rabbim bana hidayeti lütfetmiş olmasaydı kesinlikle ben de cehenneme atılanlardan biri olurdum. Sonra cennetteki arkadaşlarına dönerek biz artık hiç ölmeyeceğiz değil mi dostlar diye heyecanla soracak. Dünyadaki ilk ölümümüzden başka bir daha ölümü tatmayacağız ve bize asla azap edilmeyecek değil mi? Bu gerçekten ne büyük bir başarı, ne büyük bir kurtuluş. Öyleyse ey insanlar, başarı kazanmak için çalışanlar bu uğurda çaba harcasınlar. Ey zalimler, şimdi söyleyin bakalım, cennette böyle bir ağırlanma mı daha iyidir, yoksa cehennemde inkarcıları bekleyen korkunç zakkum ağacı mı? Doğrusu biz bu ağacı Allah'ın ayetleriyle alay etmek için fırsat kollayan zalimler için bir sınama aracı kıldık. Nitekim onlar cehennemde alevlerin arasında ağaçlar da mı yetişiyormuş diyerek seninle alay edecekler. Halbuki o cehennemin dibinden çıkan ve dünyadaki ağaçlara asla benzemeyen zehirli bir ağaçtır. Meyveleri tıpkı şeytanların kellesi gibi korkunç ve tiksindiricidir. Zalimler karınları şişinceye kadar ondan yemek zorunda bırakılacaklar. Zakkum yemeğinin üzerine iç organları paramparça eden kusmuk ve irin katılmış kaynar sudan içecekler. Sonra yine ateşe dönecekler. Ve bu ebediyen böyle sürüp gidecek. Çünkü onlar atalarının yanlış yolda olduğunu gördükleri halde körü körüne onların izinden gidiyorlardı. Halbuki onlardan öncekilerin çoğu yoldan çıkmıştı. Üstelik onlara kendi içlerinden kendileriyle aynı dili konuşan uyarıcılar da göndermiştik. İşte bak, güzelce uyarıldıkları halde Allah'a baş kaldıranların sonu nice olmuş.
Fakat Allah'ın seçkin ve samimi kulları elbette başka. İşte buna güzel bir örnek. Andolsun Nuh uğradığı sıkıntılardan dolayı bize el açıp yalvarmıştı ve biz onun duasına ne güzel karşılık vermiştik. Şöyle ki, onunla birlikte müminleri ve kendisine inanan ailesini Nuh tufanı diye bilinen ve bütün kafirleri yutup yok eden o büyük felaketten kurtardık.